Selam dostlar. Nihayet Manisa'da yeni sezona bir Mart itibariyle başladık. Eski ustalar der ya hani erik ağaçları çiçek açtığında arıcının işi başlar. Bu sene ağaçlar tam çiçek açtı. Maalesef soğuklar bastırdı. Geçen seneye göre bu sene yaklaşık bir ay kadar geç başlıyoruz. bir Mart'ta arılarımızın yanına vardık. Neler yaptığımızı sizle paylaşmak istedim.
Şu anda ekranda gördüğünüz bizim checklistimiz. Kontrollerde bu formda gördüğünüz kısımları doldururuz. Böyle yazılı doküman olunca bir şeyi unutup atlama ihtimalimiz kalmıyor. Bu bize kolonileri kayıt altında tutmamızı sağlar. Bu da doldurulmuş hali. Burada görüldüğü gibi bir Mart'ta kolonilere ana ve kuluçka kontrolü yapmışım. Her birine ikiye bir oranlı şerbet vermişim. Şerbete yüzde dört oranında kekik suyu ilave ettim. Sezon başında nosemaya önlem olarak ilk iki beslemede yüzde dört oranında kekik suyu veririm. üç adet kolonim açlıktan ölmüş. Açlıktan öldüğü nasıl anlaşılır? Peteklerde hiç bal kalmaz ve arılar peteklerin içine girerek ölürler. yirmi beş nolu kovanda tadilat işlemi yapmam lazım ve ayrıca bu kovandaki arılarda nosema belirtisi gözlemlenmiş. İki kolonide de ana arıyı görmemişim ama kuluçka faaliyeti var. Muhtemelen ana arıyı gözden kaçırdım. Kolonilerde kışa girerkenki nüfus ile şimdiki nüfus doğal olarak farklı. Bu sebeple kovandaki fazla gördüğüm çerçeveleri alıyorum. Gündüzleri hava ısısı iyi olsa da geceleri soğuk. Eğer ana arı yumurtayı dağınık atarsa gece üşümeden dolayı adi yavru çürüklüğü hastalığı ile karşılaşmam kaçınılmaz. Kontrollerden sonra bu checkliste yazdıklarımızı her bir koloni için hazırladığımız koloni kütüklerine geçiririz. Her bir koloni için ayrı ayrı kütük tutarız. Ekranda gördüğünüz kütük iki bin yirmi dört sezonuna ait. Bu kütüklerde koloninin kovan numarası ve kovan plakası yazılır. Kovan plakası tıpkı hayvan küpesi gibidir. Devlet verir ve kovanlara takılır. Kütükte ana arının doğum yılı yazar ki iki senede bir ana arıyı değiştirmeliyiz. Koloninin bizim için önemli bazı özelliklerini tutarız. Bu özelliklere göre damızlık ana arımızı alacağımız kolonileri seçeriz. Yaklaşık üç haftada bir nüfusu takip ederiz. Besleme yapıldıysa ne verildi, ne zaman verildi? Hastalık ve zararlılar için ne zaman hangi önlemler alınmış? Bu önlemlere rağmen hastalık veya zararlı görülmüş mü? Hangi tarihlerde hangi aralıklarda bulunmuş? Hangi ürünler alınmış? Kısacası istatistik açıdan gerekli tüm veriler bu kütükte bulunur. Şimdi ise aynı koloninin iki bin yirmi beş yılı için hazırlanmış kütüğünü görüyorsunuz. Benim kendime göre oluşturduğum veri kayıt sistemi bu şekilde. Bunun yanı sıra gelir gider listem de mevcut. Sizin de kendinize göre veri sistemi yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde geriye dönük yapılan hataları ya da eksiklikleri daha iyi analiz edersiniz.
İlk kontrolümüz bu şekilde geçti. Gönül isterdi ki orada kovan başında yaptığımız çalışmalara video çekelim. Ancak o gün zamanım çok kısıtlıydı. İnşallah bundan sonraki kontrollerde Aralık'ta sizle beraber oluruz. Sormak istediğiniz ya da eklemek istediğiniz bir şeyler olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.